Hadi elimi tut. Tamamdır kanki. İyidir iyidir valla. Tamamdır. Lay. Teşekkür. Ne oluyor lan? Tezgah mı getirecekler? Bu ne lan? Selamünaleyküm abi. Rahatsız vermeye geldik, rahatsızlık. Susun lan, neredesiniz? Lan! Ya gel bekle lan ben buraya. Biraz dolduramazsın. Gel bakalım buraya. <laughs> Bu ne lan? Bu dana. Ana öldü lan. Tamamdır lan. Selamun aleyküm abicim. Lan ne oldu az önce, benim başım dönüyor abicim. Başım dönüyor lan, bu ne ya? <laughs> Sizi şimdi tezgaha getireceğim. Tezgah lan bu. Gel lan şimdi ben de seni tezgaha getireceğim. Gel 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 hele bir gel sen. Finish lan. Lan gittiler, bizi burada yalnız bıraktınız lan. Sen kime yapıyorsun lan? Kime şekil yapıyorsun? Ne oluyor lan orada? Ben şimdi sizi yok adı. Lan ne oluyor? Hayır. Abicim ezilecektim. Şimdi sizi şimdi tezgah... Bu neydi lan bu neydi? Selamünaleyküm. Ben de buradayım kankim. Ama bana hasar verme. Gel lan, sen ne konuşuyorsun? Sus lan. Bak o arkadaşlarını da söyle. Nasıl olayım lan? Nasıl olayım ha? Bak o arkadaşlarını söyle de patronları beni durduramayacağını. Gel lan buraya. Kafam acıyor, yapma, gözüm acıyor. At gibi yapıyorsun lan sen de be. Allah Allah. Lan ne oluyor? O da kim? Kimsin lan sen? Selamünaleyküm abicim, rahatsızlık vermeye geldik. Şimdi size rahatsızlık vereceğiz. <laughs> Lan dur. Dur, yapma lan o. Gel lan buraya. Zaten ekranımı kırdınız. İkinci kez mi kıracağınız lan? Oh. Kurtulduk be. Evet kurtulduk. Kamera woman nerede? Vallahi de ben onu bildim anlatacağım. Ne oluyor lan? Gel bakalım buraya. Şimdi sen bittin TV bana. Ben işte ki bunlar. Şimdi sen bittin. Wow. Gel bakalım buraya. Oo, bak şimdi ayağını kaydırayım da şöyle. Hadi bakalım, sen çok yaşlısın, bir yenemezsin oldu.
Dur ben geleceğim sen de. O neydi be? Gel lan buraya. Beni hızlı yanıma. Yardım edin kankiler. Öl lan sen de be. Yardım edin kankilermiş. Senin kankilerin burada yok. Ay, yardım edin abicim, özür dilerim. Oh, içimin yağları eridi ya. Oo, etrafımızda ne yapıyorlar? Gitme zamanımız gelebilir. O ne lan? Selamünaleyküm abicim, biz bitmeyiz vallahi, bu evreni ele geçireceğiz. Lan oğlum siz de arda arda mı geliyorsunuz? Beni yenmeyi bekliyor musunuz ya? Diğerini öldürüyorum öbürü geliyor. Diğerini öldürüyorum öbürü. Selamünaleyküm abicim. Şimdi bana para ver. Yoksa senin işini bitiririm. Arkadaşlarımı öldürmüşsün. 10 TL borcum var söyleyeyim. Sus lan, sana ne 10 TL borç verecekmişim. Allah Allah. Bittin oğlum sen.